Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün güçlü etkileşimlerden kovalent bağa başlıyoruz. Kovalent bağlar nasıl oluşuyorlar, Lewis gösterimleri nasıl, nasıl adlandırılıyorlar gibi sorularınıza <laughs> cevap vereceğim. Şimdi hemen vakit kaybetmeden dersimize geçelim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Önce kovalent bağın tanımını bir yapalım. Neydi kovalent bağ? Ametal ametal atomları arasında elektron ortaklaşma sonucu oluşan güçlü bir etkileşim. Şimdi gençler daha önce iyonik bağda da bahsettik. Bu bağlar oluşurken, güçlü etkileşimler oluşurken atomların değerlik elektronları önemli rol oynuyordu. İyonik bağda ne oluyordu? Atomlar değerlik elektronlarını veriyordu ve alıyordu. Fakat burada atomun değerlik elektronları ortaklaşa kullanılır. Tabii bu hangi elektronların ortaklaşa kullanılacağını ya da hangi elektronların alınıp verileceğini nasıl anlıyorduk biz? Tabii ki de Lewis elektron nokta yapısından. Bakın hemen Lewis yapısını çizelim. Oksijenin arkadaşlar değerlik elektron sayısı 6. Oksijen üzerine 6 tane noktayı birer birer yerleştiriyoruz gördüğünüz üzere. Tamam. Ne demiştik? Şu tek kalan elektronlar bağ yapımına katılırlar. Ama arkadaşlar şu kendi aralarında ortaklaşan elektronlar bunlar bağ yapımına katılmazlar demiştik. Mesela oksijenin florla yapacağı bileşiğin Lewis yapısını bir inceleyelim. Mesela florunkini de çizelim hemen. Florda 9. Şimdi arkadaşlar bu atomların amacı neydi? Son yörüngelerindeki elektronlarını 8'e ya da 2'ye tamamlamak. Bakın oksijenin 8'e tamamlamak için şurada görüyorsunuz. Çevresinde 2, 4, 6 tane elektron var. Bunu 8'e tamamlaması için 2 elektrona ihtiyacı var. Florun da gençler 8'e tamamlaması için 1 elektrona ihtiyacı var. O zaman flor oksijenin şu elektronunu kendine doğru almaya çalışır. Tamam mı? Tabi oksijenin oktetini tamamlayabilmesi için, yani 8'e tamamlayabilmesi için sadece 1 elektron değil 2 elektron lazım. Doğal olarak 2 tane flor lazım arkadaşlar. Şimdi oksijeni tekrar yazıyorum. Bakın şu oksijen 6 tane değerlik elektronu var. Şunlar oksijenin. Şu da flor olsun. Bakın şu bir tane flor. Çevresinde 7 tane elektronu var. Şu da diğer flor. Çevresinde 7 tane elektronu var. Bakın flor bu elektronu kendine doğru çeker. Tabi oksijen de kendine doğru çeker. Aynı şekilde flor oksijenin bu elektronunu çeker. Oksijen de florunkini çeker. Sonra bunların yörüngeleri üst üste çakışır arkadaşlar. Ve şöyle bir şey oluşur. Artık oksijenin çevresinde biraz önce kaç elektron vardı? 6.
Ama artık flordan da geldiği için bakın hem bu flordan hem buradaki flordan hem de buradaki flordan geldiği için bakın şöyle olacak. Yani şu mavi ve kırmızı ile çizdiğimiz elektronlar şunlar arkadaşlar hem oksijen tarafından hem de flor tarafından ortaklaşa kullanılacak. Şimdi bakın dikkat ederseniz oksijenin çevresine bakar mısınız? Kaç elektronu var? Sayalım bakın şu oksijenin çevresindeki elektronlar şunlar. Oksijenin çevresinde artık 8 elektron var. Florun çevresine bakalım. Florun da çevresinde artık 8 elektron var. Bu florun da 8 elektron var. Şu anda gayet mutlular. Neden? Oktetlerini tamamladılar. Soy gazlara benzediler. Her ikisi, üçünün de, 3 atomun da çevresinde 8 elektron var arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz şu ikisi bağ yapımına katıldı. Biz bunlara bağ yapımına katılan elektronlara bağlayıcı elektron çifti diyoruz. Bir de şeye dikkat edin sorularda. Elektron sayısı elektron çifti şeklinde sorarlar. Elektron çifti dediğinde bakın iki tane çift, iki çift, tamam. İki çift burada bağ yapımına katılmış. Bakın elektron sayısı derse 4 elektron var ortaklaşa kullanılan, yani bağlayıcı elektron sayısı. Ama elektron çifti derse 2 tane. Bak 2 çift. Tamam. Şunlar da bak florun üzerindeki şu bağ yapmayan elektronlar ya da şu florun üzerindeki bağ yapmayan elektronlar ya da oksijen üstündeki bağ yapmayan elektronlar. Bunlara da ortaklanmamış elektron çifti diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bunlar ortaklanmamış elektron çiftleri. Bakın burada bayağı ortaklanmamış elektron çifti var. Hem oksijenin üzerinde var hem de florların üzerinde var. Bakın bunların hiçbiri ortaklanmamış. Bağ yapımında kullanılan elektronlara bağlayıcı elektron diyoruz. Bağ yapımına katılmayan elektronlara da ortaklanmamış elektron diyoruz. Anlaştık mı? Yani sonuç itibariyle tek kalan elektronlar bağ yapacaklar. Şu kendi aralarında böyle birleşmiş elektronlar da bağ yapmayacaklar. Bunlara ortaklanmamış elektron diyoruz. Şimdi mesela H2O'yu inceleyelim arkadaşlar. Hidrojenin zaten bir tane elektronu var. Oksijenin de zaten biliyorsunuz 6 tane değerlik elektronu var. Bakın oksijen oktede ulaşmak için ne yapacak? Biraz önce de söyledik. 2 tane elektrona ihtiyacı var. Doğal olarak 2 tane hidrojen isteyecek. Hidrojenler gelecek arkadaşlar. Oksijenin bu elektronunu kendine doğru çekecekler. Şu elektronunu. Diğer hidrojen de bu elektronunu kendine doğru çekecek. Tabi oksijenler de çekecek bu arada. Oksijenler de hidrojeninkini çekecek. Bunların yörüngeleri üst üste çakışacak. Bakın oksijenin çevresinde artık son yörüngesinde 8 elektron var.
Hidrojen de dublete ulaştı. Bakın hidrojenin de 2 elektron var. Hidrojen helyuma benzedi. Tamam mı? Oksijen de neona benzedi. Yani sonuçta amaçları zaten biliyorsunuz soy gazlara benzemek. Bu arada yeri gelmişken şunu söyleyelim. Bakın çok önemli bir not var burada. Helyumun arkadaşlar, helyumun elektron dizilişi önemli. Helyumun biliyorsunuz zaten 2 tane elektronu var. Helyumun 2 tane değerlik elektronunu böyle ayrı ayrı yerleştirmiyoruz. Çünkü eğer böyle yaparsak sanki helyum 2 bağ yaparmış gibi göstermiş oluruz. Tamam mı? Halbuki helyum bağ yapmaz. O yüzden o iki elektronu beraber çizmeliyiz ki ortaklanmamış elektron olsun ve bağ yapımına katılmasın. Ancak böyle olursa bağ yapımına katılmazlar, tamam mı? Bu tehlikeli bir durum. Dikkat edin buna, tamam mı? Helyuma benzemesi için arkadaşlar iki elektronun bu şekilde birlikte yazılması lazım ki bağ yapmadığını gösterelim. Tekrar söylüyorum, böyle yazarsak sanki iki bağ yaparmış gibi göstermiş oluruz. Korkunç bir yanlışlık yapmış oluruz. Çünkü helyum bağ yapmaz, soygaz. Mesela bak burada bağlayıcı elektron sayısı kaçtır derse, bak bağlayıcı elektron sayısıyla bağlayıcı elektron çifti sayısı farklı şeyler, tamam mı? Bir tanesinde elektron sayısını soruyor, bir tanesinde elektron çifti sayısını soruyor. Bak soruyu doğru yaparsın, bu saçma sapan kelime oyunu <laughs> yüzünden yanlış işaretlersin, sıkıntı, yazık yani, tamam mı? Bir tanesinde elektron çiftini soruyor, bir tanesinde direkt elektron sayısını soruyor. Bağlayıcı elektronlarımız kimlerdi arkadaşlar? Bakın şunlar bağlayıcı elektronlar, görüyorsunuz. Bağlayıcı kaç tane elektronumuz var? 4. Kaç çift yani? 2 çift. Ortaklanmamış elektron çifti kaç tane? Bakın oksijenin üzerinde burada 2 tane elektron çifti var. Başka da yok. Mesela şurada kaç tane vardı ortaklanmamış elektron çifti, şuraya yazalım mı? Bu bileşikte OF2 bileşiğinde ortaklanmamış elektron çifti. Şimdi burada sadece oksijeninkini saymayacağız. Bileşiğin komple Lewis yapısına bakmamız lazım. Bakın dikkat ederseniz bir çift burada, bir çift burada. Yani iki çift oksijenden geliyor ama florlardan bayağı geliyor arkadaşlar. Şunların hiçbiri bağ yapımına katılmamış, yani ortaklanmamış. O yüzden totalde 8 elektron çifti bağ yapımına katılmamış arkadaşlar. Yani ortaklanmamışlar. Tamam mı? Eğer ortaklanmamış elektron sayısı deseydi onu da yazalım. Ortaklanmamış elektron sayısı 8 çift olduğuna göre 16 tane elektron var ortaklanmayan. Sorularda sakın bu şeye düşmeyin. Bak Tonga'ya düşmeyin. Yazık olur gerçekten.
Doğru yaparsınız. Sonra saçma sapan bir kelime için o soruyu kaybedersiniz. Evet gençler, kovalent bağlar böyle oluşuyor. Elektronların ortaklaşması sonucu oluşuyor. Şimdi kovalent bağ karşımıza iki şekilde, iki çeşit olarak çıkacak kovalent bağ. Bazı kovalent bağlara biz polar kovalent bağ diyoruz. Bazı kovalent bağlara da apolar kovalent bağ diyoruz. Çocuklar, öncelikle polar kelimesinin anlamını bilin, tamam mı? Polar ne demek? Polar demek kutuplu demek. Neden bu kovalent bağ polar oluyor ya da neden apolar oluyor, kutupsuz oluyor? Ondan bahsedeceğiz arkadaşlar. Mesela hidrojenle hidrojen arasında oluşan kovalent bağı inceleyelim. Yani H2 molekülünü inceleyelim. Şimdi iki tane bu hidrojenin bir tane elektronu var. Bu hidrojenin de bir tane elektronu var. Şimdi bunlar kendi aralarında bağ yaparlarken hidrojen bu elektronu kendine doğru çekecek. Bu hidrojen de bu elektronu kendine doğru çekecek. Yani hidrojenler elektronları birbirlerine doğru çekecekler. Ve bunların yörüngeleri üst üste çakışacak. Arada ortaklaşa kullanılan iki elektron, yani bağlayıcı elektron çifti var bir tane. Hidrojenler birbirine bağlandı. Bu oluşan yapı H2 molekülü arkadaşlar. Bu arada bağları biz çizgiyle gösterebiliyoruz. Şimdi şöyle size <laughs> biraz büyük bir çizgi şeklinde göstereceğim. Tabii bunu ben sembolik olarak bu kadar uzun çizdim çünkü bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şurası bağın ağırlık merkezi olsun, <laughs> tamam mı? Fiziğe girdik şurası. Şimdi bağın içinde biliyoruz ki iki tane elektron var. Biri bu hidrojenin, biri bu hidrojenin. Şimdi soru şu. Bu hidrojenler elektronları eşit kuvvetle çekiyor mu, çekmiyor mu? Önemli olan o. Tabi ikisi de hidrojen olduğuna göre ikisi de aynı cinsler. Bunların elektron çekme kuvvetleri aynı. Bu arada biz elektron çekme kuvvetini ne diyorduk? Tabii ki de elektronegatiflik. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Elektronegatiflik önemli. Biliyorsunuz iyonik bağlarda da bayağı bir üstünde durdum bunun. Elektronegatiflik, elektron çekim gücü. Şimdi bak, bu elektronlar hidrojenlere eşit uzaklıktadır. Yani bağın ağırlık merkezine de eşit uzaklıktadır arkadaşlar. Yani bu bağ dengeli bir bağ, tamam mı? Herhangi bir tarafta elektronlar yoğunlaşmamış. Yani şuraya olan uzaklıkla buraya olan uzaklık aynı arkadaşlar. Dengede şu anda bağımız. Herhangi bir tarafta kutup oluşmamış. Bakın bağın bu tarafında ya da bu tarafında herhangi bir yük yoğunluğu var mı? Dengede mi? Ona bakıyoruz, tamam mı? Dengeli olduğu için bu bağ, biz bu bağa kutuplaşma yok anlamına gelen apolar bağ diyoruz. Tabii kovalent olduğu için apolar kovalent bağ diyoruz. O zaman apolar olması için bir bağın ne olması lazım? Hadi bakalım. Tabii ki de aferin. <laughs> Tabii ki de Elektronların eşit kuvvette çekilmesi lazım. Yani elektronegatifliklerin elektronegatiflik değerlerinin aynı olması lazım. Yani aynı cins atom olmaları lazım arkadaşlar. O zaman aynı cins ametal atomları arasında oluşan bağ biz kovalent bağ, apolar kovalent bağ diyoruz. Tekrar söylüyorum. Neden aynı cins? Çünkü elektronegatiflikleri aynı olmalı ki o elektronlar her iki atoma eşit uzaklıkta olsunlar. Anlaştık mı? Şimdi bir de mesela hidrojen florürü inceleyelim. Şu hidrojen, florun da biliyorsunuz 7 tane elektronu var çevresinde. Biraz önce de bayağı bir çizdik. Şimdi arkadaşlar flor hidrojenin bu elektronunu kendine doğru çekecek. Hidrojen de florun bu elektronunu kendine doğru çekecek. Bunların yörüngeleri üst üste çakışacak ve artık bu iki elektron hem hidrojen tarafından hem de flor tarafından ortaklaşa kullanılacak. Yani şu iki elektron hem hidrojenin hem de florun arkadaşlar. Şimdi hidrojenle flor arasındaki bağı biraz büyük çizelim. <laughs> Net görelim. Şöyle. Tamam mı? Şimdi bakın şurası bağın ağırlık merkezi olsun. Elektronlar burada gençler flora daha yakındır. Neden? Çünkü flor doğadaki en elektronegatif <laughs> şeydir, elementtir. Çocuklar bu yüzden de evet bu tarafta da elektriksel yük birikmesi var ama buradaki elektriksel yük birikmesi çok daha büyük. Yani flora yakın tarafta korkunç bir birikim olmuş. Görüyor musunuz? Elektron birikimi olmuş. Yani tabii bundan hidrojen de etkilenir bu elektronlardan ama flor gibi değil. Flor o elektronları kendine iyice çeker ve doğal olarak arkadaşlar bağda, şu bağda bir dengesizlik meydana gelir. Yani şurası ağırlık merkezi gençler. Görüyorsunuz elektronlar bu tarafa doğru bastırmış, yani daha baskın orası. O yüzden de bu bağ dengeli bir bağ değil, kutuplu bir bağ anlamına gelen polar kelimesini kullanıyoruz, tamam mı? Polar kovalent bağ. Tabii şimdi o zaman şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Bağ ne zaman dengesiz olur? Elektronlar birine daha yakın olduğunda, yani elektronegatiflikleri farklı olduğunda, yani farklı ametaller arasında, farklı cins ametaller arasında oluşuyorsa eğer bu kovalent bağ, biz ona polar kovalent bağ diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Yani sonuçta neden biri polar biri apolar oluyor? Şurada elektronlar eşit kuvvette çekiliyorlar ve bağ dengeli bir bağ oluyor. Herhangi bir tarafta yük büyüklüğü yok. Bu taraftaki ve bu taraftaki dengeli bir büyüklük var. Ama burada flora daha yakın oldukları için dengesiz bir birikim var. Şurada daha çok birikmiş elektronlar. O yüzden biz buna polar kovalent bağ diyoruz. Elektronegatiflik arkadaşlar farklı atomlarda farklıdır. Yani aynı atomların elektronegatifliği aynıdır.
Bu yüzden de aynı olurlarsa herhangi bir dengesizlik oluşmuyor bağda. Gayet her iki tarafa da eşit uzaklıkta apolar olarak yerleşiyorlar. Ama burada polar bir durum var. Yani kutuplu bir durum var arkadaşlar. Şimdi apolar kovalent bağ ve polar kovalent bağ örnekler verelim arkadaşlar. Önemli bunlar. Apolar kovalent bağ aynı ametal atomlar arasında oluşuyordu. Biraz önce söyledik. Mesela kimi inceleyelim? Cl2'yi inceleyelim mesela. Klorun biliyorsunuz atom numarası 17. 2, 8, 7. Değerlik elektron sayısı görüyorsunuz 7. Yani klorun etrafında 7 tane elektron var. Görüyorsunuz oktede ulaşması için kaç elektrona ihtiyacı var? 1 elektrona ihtiyacı var. Bir tane daha klor gelirse bu elektronlar ortaklaşa kullanılır ve oktetlerini tamamlarlar. Kararlı olurlar, mutlu olurlar. Şimdi her klor diğer klorun elektronunu çekiyor kendine doğru. Bu elektronlar aynı yörüngede çakışıyorlar arkadaşlar. Bunların yörüngeleri üst üste çakışıyor. Ve artık aradaki görüyorsunuz bir çift elektron ortaklaşa kullanılıyor. Şu bağlayıcı elektronlar, şunlar bağlayıcı diyorduk biz buna. Bağlayıcı elektron. Bakın kaç tane bağlayıcı elektron çifti var? Bir tane. Elektron sayısı deseydi iki tane. Peki ortaklanmamış elektron çifti sayısı kaç? Onu da yazalım bari. O da görüyorsunuz bakın şunlar ortaklanmamışlar. Yani bağ yapımına katılmamışlar. Gidip de başka birinin elektronuyla ortaklanmamışlar. Öyle duruyorlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 çift var. Yani 12 elektron var. Tamam mı? Şimdi kloru incelediğimizde gençler, klor molekülünü, Cl2 molekülünü, ortada bir bağ var görüyorsunuz. Şunlar da klorun bağ yapmamış elektron çiftleri. Bu arada eğer bağ yapmamış elektron çiftlerini, yani ortaklanmamış elektron çiftlerini çizmezse yanlış yapmış olur ha. Tamam mı? Aşağıdakilerden hangisinin Lewis yapısı doğrudur falan gibi sorularda mutlaka ona bakın. Yani sadece şu aradaki bağı çizmesi yetmez. Elektronları da göstermeli. Tamam? Lewis elektron nokta yapısında. Evet, bu apolar kovalent bir bağ arkadaşlar. Görüyorsunuz arada tekli apolar kovalent bağ var. Bakın oksijende durum biraz daha farklı oluyor. O2. Çünkü oksijenin iki tane bağ yapmamış elektronu var. Şimdi O2'yi incelediğimizde çocuklar burada oksijenin atom numarası 8. Yani değerlik elektron sayısı 6. İki tane oksijen düşünün. Her ikisinin de etrafında 6 elektron var. Şimdi bunların oktetlerini tamamlaması için ikişer elektrona ihtiyaçları var. Şimdi bakın şöyle oluyor. Olay şu arkadaşlar. Bu oksijen, şu oksijen, oksijenin elektronlarını kendine doğru çekiyor. Aynı şekilde bu oksijen de diğer oksijenin elektronlarını kendine doğru çekiyor. Şu elektronları.
Ve bu elektronlar üst üste çakışıyorlar. Yani noktaları birleştir gibi bir oyun. <laughs> Öyle düşünebilirsiniz, tamam mı? Bu nokta bununla birleşiyor, bu nokta bununla birleşiyor. Dikkat ederseniz O2'de arada oksijenler arasında iki çift var. Yani bu demek oluyor ki iki tane kovalent bağ var. Biz buna çift bağ ya da ikili kovalent bağ diyoruz arkadaşlar. O zaman oksijenin Lewis elektron nokta yapısını şöyle çizebiliriz. Tabi bağ yapmamış elektron çiftlerini de, yani ortaklanmamış elektron çiftlerini de mutlaka gösteriyoruz Lewis elektron nokta yapısında. Tamam mı? Evet, bu da oksijenin O2'nin Lewis yapısı. Şu aradaki bağ arkadaşlar ikili apolar kovalent bağ. Çift bağ da diyebilirsiniz. Bir de N2'yi inceleyelim gençler. N2. Burada azotun atom numarası 7. Yani değerlik elektron sayısı 5. O zaman 5 noktayı çiziyoruz. Bakın gördüğünüz üzere azotun oktede ulaşması için bu elektrona, bu elektrona ve bu elektrona yapışacak birer tane elektron lazım. Yani totalde 3 elektron lazım. Şimdi diğer azotu da çiziyoruz. Şu da diğer azot olsun. Bakın şu ikisi birleşecekler. Boşta kalan elektronlar birleşecek arkadaşlar. Tek kalan elektronlar yani, tamam mı? O zaman ne oldu? N2'nin Lewis elektron nokta yapısı. Evet, şunlar da birer bağ oluşturacaklar. Dikkat ederseniz arada üçlü bağ var. Tamam mı? Biz onu üçlü bağ diyoruz. Evet, bu da N2'nin yapısı. Bunların hepsi apolar arkadaşlar. Neden? Çünkü aynı ametal atomları arasında oluşuyorlar. Şimdi bir de polar kovalent bağdan örnekler verelim. NH3'ü inceleyelim mesela. Şimdi azotu biliyoruz zaten 2, 5, 5 elektronu var. Dikkat ederseniz zaten 3 tane elektron tek kalıyor. Bu doğal olarak 3 hidrojene ihtiyacı var demek. Neden? Çünkü hidrojenlerin her birinde zaten bir elektron var. Çocuklar hidrojenler geliyor. Buradaki elektronlara yapışıyorlar. Yani şu elektronlar, şu ortadaki elektronlar, azotla hidrojen arasındakiler hem azot tarafından hem de hidrojen tarafından ortaklaşa kullanılıyor. Şimdi bakın burada şöyle bir durum var. Bu bağın içindeki elektronlar azota daha yakınlar. Neden? Çünkü azotun elektronegatiflik değeri hidrojene göre bayağı yüksek. Tamam mı? Ve bu neye sebep oluyor biliyor musunuz? Molekülün azot kısmının, bu azot tarafının kısmen negatif olmasına sebep oluyor. Hidrojenler de kısmen pozitif yükleniyorlar. Hatta NH3'te mesela azot -3 değerliklidir. Hidrojen de +1 değerliklidir dememizin sebebi bu. Bakın bu -3 demek 3 elektron almış demek değil. Aman ha, dikkat edin, burada alışveriş yok. Tamam. Bu da +1 ya, 1 elektron vermiş demek değil. Sadece elektronlar azota daha yakın oldukları için azot tarafı eksi yükleniyor.
Kısmen ama, tamam mı? Yani %100 tamamen bir artı yüklenme ya da eksi yüklenme yok. Çünkü alışveriş yok. Ortaklaşa kullanım var. Eğer tamamen hidrojen verseydi elektronlarını, evet %100 pozitif yüklenirdi. Azot da hepsini alsaydı evet %100 negatif yüklenirdi. Ama burada %100 bir alma ya da verme olmadığı için kısmen kelimesini kullanıyoruz. Tamam mı? Şurada kısmi işareti ama ben <laughs> ancak bu kadar çizebildim. Yani sonuçta elektronegatiflik değeri kimin büyükse arkadaşlar o taraf, yani o atomun olduğu bölüm negatif yükleniyor. Evet gençler, durum bu. Yani elektronlar biri tarafından daha çok çekilirse, ki burada azot tarafından daha çok çekiliyorlar. Azota daha yakın oluyorlar ve azot tarafı negatif yükleniyor, hidrojen tarafları da pozitif yükleniyor. Bu bağlara da biz polar kovalent bağ diyoruz arkadaşlar. Yani sonuçta polarlaşmış bir bağ, kutup oluştuğu için biz ona polar kovalent bağ diyoruz. Aynı molekülde hem polar kovalent bağ hem apolar kovalent bağ olabilir. Mesela bak C2H4'ü inceleyelim. Karbon 2 tane. Karbonun bu arada değerlik elektron sayısı 4 çünkü karbon atom numarası 6. Bakın her karbonun üzerinde 4 tane nokta var. 4 tane de hidrojen varmış. Şunlar da hidrojenler olsunlar. Şimdi biraz önce söyledim, noktaları birleştir gibi bir <laughs> durum var burada. Şimdi bakın şu iki tanesi ortaklaşa kullanılsın. Şu ikisi ortaklaşa kullanılsın. Şu ikisi ve şu ikisi ortaklaşa kullanılsın. Dikkat ederseniz bunlar boşta kaldılar. Bunlar da kendi aralarında birleşecekler arkadaşlar. Şu ikisi de kendi arasında birleşti. Yani C2H4'ün Lewis elektron nokta yapısını çizdiğimizde iki çift karbonlar arasında ortaklaşa kullanılıyor. Şu iki çift. Diğerleri de hidrojenle birleşiyorlar. Yani bağ yapısı şöyle arkadaşlar. Karbonlar arasında dikkat ederseniz ikili kovalent bağ var. Karbonlarla hidrojenler arasında da tekli polar kovalent bağ var. Yani hem apolar kovalent bağ içeriyor bu molekül hem de polar kovalent bağ içeriyor. Bakın şu apolar. Neden? Çünkü burada karbonların bu elektronları çekim gücü aynı büyüklükte, apolar kovalent bağ. Ama hidrojenle karbon arasındaki bağ polar olmalı. Neden? Çünkü elektronlar karbona daha yakındır. Neden? Karbonun, <laughs> ne kadar çok neden dedim. Karbonun elektronegatifliği daha fazladır çünkü. Unutma bak, elektronegatiflikle ilgili. O yüzden bu bağlar polar kovalent bağ ama karbonlar arasındaki aynı ametal atomları ya. O yüzden onlar apolar kovalent bağdır. Evet gençler, bir sonraki dersimizde de bu atomlar arası bağlarını incelediğimiz moleküllerin bir de şekillerini, uzaydaki dizilimlerini, Boşlukta bu atomlar ne taraflara gidiyorlar ya da nasıl diziliyorlar, ondan bahsedeceğiz. Bu dizilim acaba molekülün herhangi bir tarafında kutup oluşturuyor mu, oluşturmuyor mu? Yani molekül polar mı, apolar mı? Bakın bu dersimizde dikkat edin, bağın polar mı, apolar mı olup olmadığını inceledik. Bir sonraki dersimizde oluşan molekülü komple, bütün olarak inceleyeceğiz. Bağlarını incelemeyeceğiz. Şekline bakacağız, yani molekül şekline. Ve o şekle bakarak molekülün acaba herhangi bir tarafında yoğunluk var mı, yük yoğunluğu ya da kütle yoğunluğu, dengesizlik, kutupluk var mı? Onu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakın bu konu çok önemli. <laughs> Tekrar söylüyorum. Videonun başında da söylemiştim, sonunda da söylüyorum. Bu polarlık, apolarlık kavramları çok önemli arkadaşlar. O yüzden lütfen çok dikkatli dinleyip, eğer anlamadıysanız tekrar dinleyip notlarınızı alın ve sorularını hemen çözün bunların. Tamam mı? Sıcağı sıcağına şey olmasın, unutursunuz yani. Tamam mı? Sıcağı sıcağına en azından 3-4 soru değil de bir test çöz yani. Tamam mı? O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada anlamadığınız yerler olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Ya da Instagram'dan ekleyip oradan sorabilirsiniz. Instagram'da da ezbersiz kimya. Şurada bir yerde şey oluyor olması lazım. İsminin görünüyor <laughs> olması lazım. Yani dediğim gibi anlamadığınız yerler olduğunda mutlaka benimle iletişime geçmeye çalışın bir şekilde. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.